Oyuncuların ağlayabiliyor olması, şık diye ağlıyor musunuz onu soracağım.
<laughs>
Bir de biz herkese challenge yaptırıyoruz. Ben seni ağlatsam çok mu ayıp olur?
Ağlarız be. O kadar ağladık, sana da ağlarız.
Gerçekten oluyor mu?
<laughs> Ya şöyle denerim tabii.
Yapabilir misin bunu?
Kalmıyor.
Ağlayabilir misin? <laughs>
<laughs> Sen o kadar güzel gülüyorsun ki şu an hiç ağlayamam sana bakarak ama şöyle sabit bir yere bakıp gözümü hiç kırpmazsam bir süre akabilir bir şeyler.
Canım benim ya. Deneyelim mi?
Kameraya bakayım.
Tamam. Hazır mıyız?
<laughs> Ay ama yani şu an içim o kadar gülüyor ki nasıl becereceğim bunu bilmiyorum.
Sen onu zaten becerirsin. Bu arada bunu bir zorunluluk gibi hissetme.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ağlayacak.
Evet, dolduruyorum.
Geliyor, geliyor. <laughs>
Geldi.
Ay.
Akar birazdan. <laughs>
Hmm.
Böyle.
Ne anlatsam sana da ağlatsam seni.
Ay eskiden tabii bu teknikleri bilmeden önce kendimizi çok zorladığımız şeyler yapıyorduk.
<laughs>
Yani işte annen öldü düşün, baban öldü düşün falan gibi şeyler.
Ya evet, öyle oluyor mu gerçekten? Hani bu
Tabii ilk zamanlar hiç teknik bilmediğim için